Ben son seçimi geçemedim.
Ha? Son seçim derken salkım çiçekleri olan yer mi?
Bu doğru. O yıl ailesi iblisler tarafından öldürülmüş olan Sabito adında şeftali renginde saçlara sahip bir çocukla seçmelere katıldım. on üç yaşındaydım. Aynı yaştaydık ve dünyada bir başımızdaydık. Çok çabuk arkadaş olduk. Sabito'nun çok güçlü bir adalet duygusu var. Gönlü açık ve kibar bir kalbi vardı. O yılki seçimler sırasında ölen bir kişi vardı. O da Sabito'ydu.
Bir daha asla ölmeliydim deme. Bir daha söyleyecek olursan arkadaşlığımız biter. Ne olursa olsun sakın ölme. Giyu!